Hepinize merhaba arkadaşlar, videomuza hoş geldiniz. Bu videomuzda evet hayır oynuyoruz. Emir, arkadaşımız Emir arka taraftan sorular soracak. Biz de evet hayır cevap verip açıklayacağız. Başlayalım.
Yakalanmayacağınız kesin olsaydı aldatır mıydınız?
Yakalanacağım kesin olsaydı aldatır mıydım?
Biliyorsunuz ki diğer soruda sadık sorusunda hayır demiştim. Çok sadık bir insan olduğum için aldatmazdım.
Ben de sadık bir insan olduğu için ikimiz de kafamızı suya sokmuştuk. Ve hani abi bir insan seviyorsa aldatmaz.
Zaten sevgilisi olmanı nereden bilecek?
İkinci soru. En yakın arkadaşınızın sevgilisine veya eşine aşık oldunuz. O da size aşık. Arkadaşınıza ihanet eder miydiniz?
Zaten bu, bu soruyu Emir sen çok iyi biliyorsun.
Ben hayatta ihanet etmem. <laughs> Kendimi vururum gerekirse.
Yani Emir arkadaşımız çok iyi biliyor mevzuyu.
Örnek veriyorum. Emir arkadaşımızın <laughs> karısı ya da ne?
Mesela benim bir tane yakın arkadaşım vardı. Neyse anlatıyorum. E dedim Emir dedim bak kız benden hoşlanıyor, ben de galiba hoşlanıyorum dedim, tamam mı? Emir dedi ki yok kanka olmaz dedi, saçmalama falan. Baktım bir sene geçti. Emir o kızla çıktı.
Vay be.
Ya hayat.
Şimdi fiziksel olarak en beğendiğiniz insanı düşünün.
Düşünelim Resul.
Sevgilinizi, eşinizi onunla aldatır mıydınız?
Ne aldatmalı sorular varmış ya.
Full aldatma abi.
Kanka ben zaten bakmışsam.
En beğendiğim fizikli bir kadın. Ve benim sevgilim ha.
Hayır. Düşün senin şimdi bir tane sevgilin var.
Tamam.
En beğendiğin ünlü bir tane kadın var. İşte onu aldatır mıydın? Mesela kadın gelecek seninle yatmak isteyecek, anladın mı? Aldatır mıydın diyor. Ha şimdi muhabbet düzgün cevap ver.
Şimdi <laughs> düzgün cevap vermek lazım.
Düzgün cevap ver.
<laughs> Düzgün.
Hadi.
Düzgün.
Hadi.
Düzgün cevap vereyim.
Aldatır mıydın neden?
Şimdi hayır kaldır beni güldürme çocuk.
Hayır. Neden?
Neden?
Çünkü ben eğer biriyle sevgiliysem ya da evliysem fiziği de güzeldir, tipi de güzeldir, anladın mı?
Sevgili. Sevgili bak, evli değil.
Başka ne istem?
Ha.
Dördüncü soru. Size beş bin lira verilse oyunuzu satar mısınız? Yani hani bir partiye oy veriyorsunuz ya, o oy.
Oyumu. Ben amına korum. <laughs> Evet.
Buna genel olarak
Satarım ben.
Ben kaldım bile satarım.
herkes.
<laughs>
<laughs> Kesinlikle. Çünkü şöyle düşünelim. Ee, ben, benim oyumla mı kurtulacaklar değil mi?
Bir oy bir oydur ama bir beş bin lira beş bin liradır.
Yok. seksen milyon insan var, ben mi kurtaracağım ülkeyi? Devam.
Beşinci soru. Size aylık yirmi bin lira maaş verilse Suriye'de çalışmayı düşünür müydünüz?
Ha ben Filistin'de ben hayatta tabii ki de çalışırım, saçmalama.
Koşa ko ben koşa koşa giderim.
Abi I am Suriye. <laughs>
Tabii ki.
beş bin T L değil mi?
Evet.
yirmi bin miydi?
yirmi bin.
yirmi bin var ya, ooo.
Ha, yirmi binmiş lan.
beş bin için gitmem kanka ben.
Ben de gittim.
Altıncı soru. Toplum baskısı, dini kurallar ve cezalar olmasaydı adam öldürür müydünüz?
Öldürür müydüm? Bakayım.
Şimdi bu soruda kritik yani.
Öldürürdüm. Neden öldürdüm? Çünkü ülkede öldürecek çok İnsan mı diyeyim, adam mı diyeyim.
Ya yani
Çünkü neden? Bak neden? Özellikle kadın şiddeti olayları çok arttı ve bu e, şiddeti yapan bu insanlar, insan bile demek istemiyorum onlara.
hayvanlar.
Onlar aynen ceza, yeterince ceza aldıklarını düşünmüyorum onların. Sence Resul?
Ben bu soru boş geçmek istiyorum. Neyse devam edelim.
Devam edelim.
Yedinci soru. Peki, peki yine aynı koşullarda hırsızlık yapar mıydınız?
Aynen hırsızlık.
Her, her koşulda hırsızlık mı diyor?
Ben yapmam abi.
Kardeşim ben al, alın terimle tövbe etmiş insanlarız.
Ben haram haram lokma yemem abi.
Bundan da dönmeyiz.
Beş vakit namaz kılan insan mı bunu söylüyorsun sen şu anda?
Üç kere çektim. Aha dayıya sor.
<laughs> Gitti.
Gitmedim mi?
<laughs> Kesin.
Üç kere çektim.
Evet.
Sekizinci soru. Sevgilinizi veya eşinizi mafyanın kaçırdığını düşünün.
Of.
Ya sizin canınız ya da onun canı dediler.
Aa.
Canınızı verir misiniz?
Kanka şimdi sevgilim mi eşim mi?
Sevgili yani. Sevgili eş fark etmez.
Hey the home my fena ya. <laughs> Kritik soru. <laughs> Eşimse canımı feda.
Dünya. Kanka dur ya ben çok kararsız kaldım.
Eşim abi eşim.
Mafyalar değil mi? Kanka ben mafyalar ikimiz de canımızı vermezdik tamam mı?
Mafya kimmiş lan?
Ben bu soru cevap vermeyeceğim. İkimiz de canımızı vermezdik. Polisi alırdım giderdim baskın yapardık. Ben oradan polisi orada indirdik alırdık giderdik.
Ciddi misin yani? Ama sorunun cevabı değildi neyse.
He ben ne yapardım verirdim.
Tamam.
Ben bilmiyorum acıya boş ver.
Bak.
Boş geç.
Geç geç.
Dokuzuncu soru. Aynı koşullarda anneniz için canınızı verir misiniz?
Evet evet. Nasıl yazıyor lan bu? Doğru mu? Doğru evet. Evet.
Kardeşim.
Onuncu soru. Peki ya annenizi veya eşinizi sevgilinizi kurtarmak için adam öldürür müsünüz?
Annem babam, annem babamı kaçıranlar kötü insanlar olduğu için anasını bile aldatırım.
Abi. Kesinlikle. Başka?
Evet, sorular o kadar da.
Bu kadar mıydı?
Dur, o var var.
Var mı?
On birinci soru. Acayip paraya sıkıştınız diyelim. Adamın birisi size bir böbreğiniz karşılığında beş yüz bin lira veriyor. Satar mısınız?
Bir böbrekli. Zaten bir insan bir böbrekle yaşayabildiği için ben eğer zor durumdaysam, gerçekten zor durumdaysam verirdim abi. Bir böbrekle zaten yaşayabiliyorsun.
Berkant Biler'de de iki yüz, iki yüz, iki yüz elli, iki yüz elli bölüşürdük.
<laughs> Saçma. Vermem abi. <laughs> Devam edelim.
On ikinci soru. Hiçbir zararı olmasa ve hukuki olarak bir cezası olmasa uyuşturucu kullanır mıydınız?
Hayır. Abi demiştik ya, beş vakit namaz kılıyoruz burada.
Saçmalık zaten.
Ne diyor bu?
Evet.
On üçüncü soru. Son soru klasik. iki bin, iki yüz bin lira verseler hamam böceği, kurtçuk, tırtıl, pişmiş fare eti ve örümcekten oluşan kokteyl tabağını yer miydiniz?
Evet.
Kaç para verecekler?
iki yüz bin.
iki yüz bin.
iki yüz bin ne yapar?
Hamam, ıy, ben yemem.
Hamam ben de yemem abi hamam böceği.
Ama dur kanka.
iki yüz bin.
Aşkım ben ye yemem.
Parasız mıyım? Hiç param yok mu?
Hiç paran yok.
iki yüz bin lira bir anda elde edeceğim değil mi? Bir tava yiyip iki yüz bin lira alacaksın.
Kankam yersin bence.
İnsanlar neler yapıyor Resul?
Kanka hamam böceği. Ben hayatta yemem kanka, sen ye ben yemem.
Ben yer miyim? Fare falan varsa yemem.
Ben yemem.
Bak fare varmış, fare de varmış.
Fare yok, örümcek var. Ben örümcekten şey yap.
Kuru fare eti mi dedin? Öyle bir şey dedin.
Evet, pişmiş.
Iıı.
Ay ben hiçbirini yemem kanka.
Geç. Bitti mi?
Ha?
Hayır, hayır, hayır daha devam var.
Var mı? Hadi devam edelim.
Ee, söyle bakalım, insanların mesajlarına saniyesinde döner misin?
Kişiden kişiye evet. Ben dönüyorum ya.
Bakın. Ben o kadar sık telefon kullanıcısı bir insan değilim.
Ben dönüyorum.
Hemen dönemiyorum ben. Evet.
Yoldayım geliyorum deyip hala hazırlanmaya çalışan ve herkesi bekleten insanlardan mısın sen?
Ben.
Bak dur.
Ama bak neden? Bak, anlat önce sen.
Ben, ben de öyleyim de. Mesela ben Berkant'ı anlatacağım. Mesela biz Berkant'a diyorum ki Berkant hani yeni kordonda buluşacağız. Diyorum Berkant yeni kordon nerede? Kanka otobüs bekliyorum diyor. Hala kardeşinin sesi geliyor. Evde olduğunu oradan anlıyorum. Mesela ben evdeyken de mesela saçımı kurutuyorum falan. Neredesin kanka? Ayakkabımı giydim geliyorum falan. Herkesin oluyordur yani böyle şeyler.
Evden adım at, dışarı adım atacağım, atamıyorum. Atacağım, atamıyorum. Hep bir engel çıkıyor bana. Evet.
Erkek veya kız arkadaşınla çok büyük bir tartışma yaşadığınızı farz edelim.
Hı hı.
Birkaç saat geçmeden şımarıklık yapıp kendisini affettirmeye çalıştı.
Aa, bek.
Onu hemen o saniye affeder miydin?
Hayır. O kadar kolay değil. Ne? <laughs> Evet mi? Neden?
Öyleydi, öyleydi kanka.
Öyle miydi? Ha, geçelim.
Öyleydi.
Diyelim ki hiç tanımadığın biri hüngür hüngür ağlıyor, ona yardım etmeye çalışır mıydın?
Kız mı erkek mi?
Fark etmez.
Benim için fark etmez abi, insanlık. İnsanlık ölmedi Resul. Ben yardım ederim.
Yakın bir arkadaşının pembe yalan birkaç yalanını yakaladın diyelim. İnsanlık hali deyip dalgınlığına gelmiştir,
Berkant için çok yakaldım.
Bir dakika. Dalgınlığına gelmiştir.
gel, gelmiştir deyip geçindirir misin?
Evet, ben Berkant'ı yakaladım çünkü.
Resul dalgın. Evet. Evet diyeyim ben de ona.
Affettim neden? Büyüklük erdemliktir.
Evet. <laughs>
Kapış.
İnsanlarla aranız iyi midir?
Benim ben
Aa, bu soruda şimdi evet hayır desem kişiden kişiye değişeceğine göre kime göre iyi kime göre kötü mesela. Anladın mı?
ama ben kendim kendimi tanıdığım için evet diyorum ben.
Yani ama gerçekte gerçekte iyi bir insanımdır. Beni bilen bilir.
Evet. Sen kendini tanıdığın kadar söyle.
Bu kadar.
Evet mi hayır mı?
Kanka ben kendim tanıdığım kadar iyi arkadaş ediniyorum.
Evet. Annem her zaman der ki arkadaşlarını iyi seç.
Arkadaşlar ortamım çok iyidir. İşte ben de seçtiğim kişiye bakıyorum.
<laughs> İşte seçtim yani. <laughs>
Özel bir gün olmasa olsa da olmasa da insanlara sık sık hediye alır mısın?
Bunu, bunu bir, bir, bir iç. Sadece özel günlerde, doğum günlerinde alırım. Başka hiç aklıma gelmez yani öyle şeyler.
Yani.
O da haftada bir yapmam.
Gelir de yani aynen. <laughs>
Özel günlerde arkadaşlarına parti, yemek organizasyonları gibi şeyler düzenler misin?
Mesela benim doğum günümde sizi çağırdım kardeşler.
Evet.
Yalan mı? Düzenlerim ben. Berkant hayır de. Sen, ben beni çağırmadın.
Hayır. Hayır diyorum ben.
Ben evet.
Son olarak kulağına en yakın arkadaşınla ilgili bir dedikodu geldiğini düşün. Ama insanların arasını açacak büyük bir bombalardan bahsediyoruz.
Puh.
Yine de bu durumu en yakın arkadaşınla paylaşır mıydın?
Uh.
Arkadaşımla paylaşır mıydım? Resul'le, Resul'se paylaşırdım.
Evet.
Evet, sorular bu kadar.
Ben bir tane soru soracağım. Berkant'a.
Bana mı soruyorsun?
Aynen.
Sor.
Beni bir kıza satar mıydın? Delikanlı gibi cevap ver.
Seni kıza satar mı?
Çok seviyorsun ama annenden bile çok seviyorsun, öyle düşün.
Berkant, ortada iki yüz elli gram var.
Hayır. <laughs> Satmam ben abi.
Yemin et.
Vallahi satmam.
Helal olsun. Satmadım.
Bir tane ben sorayım. Mesela diyelim ki ee, kavga edeceğiz, tamam mı? Kalabalıklar beni dövmeye geliyorlar. Sen de benimle geldin. Baktın çok kalabalıklar. Kaçar mısın?
Kaç kişiler?
Kaçmaz mısın?
Kaç kişiler?
Ha?
Beni dövecekler seni mi?
Bilmiyorum. Beni dövecekler yarın. Kaçar mısın?
Kaç kişiler?
Durur musun?
Kaç kişiler?
Birden fazla olur kesin.
Diyelim beş kişiler. Biz iki kişiyiz değil mi?
Evet.
Kolundan tutarım, beraber kaçarız. <laughs> Yok abi, mesela Berkant baktım dayak yiyor. Direkt oraya dayak yemek için girerim, dövüşmek için değil. Anladın mı?
Adam görün adam adam. Evet.
Ya böyle bir arkadaşız işte.
Evet arkadaşlar. Sorularımız bitti.
Kanala abone olmayı, like atmayı, yorum atmayı.
Yorum atmayı ve abone olmayı. Lütfen abone olun.
Özellikle izlenmelerimiz iyi ama abonelerimiz artmıyor.
Aynen. Ben görüyorum, ben görüyorum Resul, tamam mı? Ee, bizi izleyen kullanıcıların yüzde yetmişi abone olmuyor.
Bak şu an şu an buraya kadar geldiyseniz hemen bak şurada ya da burada bir tane ya da altta, sol altta abone tuşu var.
Ayıp. Evet.
Oraya böyle basıyorsunuz. Bir de beğene basıyorsunuz. Hiçbir şey olmuyor. Sadece o kadar.
Evet.
Tamam mı? Buraya kadar geldiğiniz için teşekkür ederiz.
Bedava.
Hepinizi seviyorum. Görüşmek üzere.
Görüşmek üzere.